Ah, hiç fena değildi. Hoşuma bile gitti. Teşekkür ederim ha, çok destek oldun. Aa, mükemmel. Ah, kendimi podyumda görebiliyorum. Nobel ödülü kazanmış bir biyoloğun elini sıkıyorum ve adamın ellerine siyah bir sıvı bulaştırıyorum. Ben rezilin tekiyim. Ah. Ah. Buraya neden geldim ki? Kimsiniz? Kim var orada? Galiba yanlış yere saptım. Orada kimse yok mu? Kimse yok mu? Kim o?